Günaydın. Bugün videoyu kargo paketiyle açtım. Ama ne yaman çelişkidir ki bu kargoyu bu videoda açmayacağım. Çünkü çeyiz alışverişlerim videosu hızla devam ediyordu. Birkaç parça bir şey almıştım English Home'dan. Onlar geldi fakat beklediğim başka birkaç kargo daha var. Ikea, Zara gibi. Onlar da geldikten sonra tam gaz bir çeyiz alışverişi çekeceğim. Şimdilik kargom gelmiş. Heyecanla onu göstermek istedim size. Bu kadar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ben yine mutfaktayım. Bugün iftara Hilmilerin köyüne gideceğiz. Sonunda doğaya kavuşabileceğim. Tatlı yapıyorum. Kıbrıs tatlısı yapacağım. 1 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ekledim. Bu arada ben artık evde böyle şeyler yapmıyorum ama tabii ki de insanlar bana uymak zorunda değil. Kıbrıs tatlısı yapmak istedim. En azından lezzetli bir şey olsun. Dediğim gibi 1,5 su bardağı şekere 2 su bardağı su ekleyip kaynattım. Şimdi buna bir paket vanilya ekleyeceğim. Vanilyayı ekliyorum. Böyle bir karıştıracağım ve altını kapatıyorum. Şimdi bunu kenara alıp hamurunu yapacağız. Evet, şimdi alt kısmının yapılışına geçiyorum. 3 tane yumurta kıracağım. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Bunu şimdi güzelce köpürene kadar çırpıyorum. Şekerim güzelce eridi. Şimdi bunun içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Yudum'un bu ziyafet tereyağı lezzetinde diye bir ayçiçek yağı çıkmış. Çok benim böyle sıvı yağlarla aram yok. Zeytinyağı, işte Hindistan cevizi yağı falan kullanıyorum. Ama bunu görünce sırf bu tarif için aldım. Gerçekten tereyağı kokuyor bu arada. Dedim tatlıya daha güzel lezzet verebilir. Bunu ekliyorum. 1 su bardağı galeta unu ekliyorum. 1 su bardağı Hindistan cevizi. Bu arada Hindistan cevizinin bardağını büyük tuttum <laughs> fark ettiyseniz. Ve bir tane kabartma tozu ekliyorum. Önce düşükte tabii. Mikserim gitti şu anda. Gitti, gitti de gitti. Bununla karıştırmaya devam ediyorum.
Bitirdim diyorum baba.
Aferin. Yine büyük su bardağıyla dövülmüş değil de böyle işte kırılmış ceviz ekliyorum. Bunu da şöyle güzelce karıştıralım. Şöyle bir tepsim var. Evinizde borcam varsa çok daha hem görüntüsü de şık olur. Ama ben böyle bir şey kullanacağım. Böyle büyük bir borcamım yok. Küçük var, kare var. Şimdi bunu güzelce yağlıyorum. Kıyısını, köşesini. Bu karışımı buna güzelce yayacağım.
Bir de şey de çok kötü. Oruçlu olduğun için tadına bakamıyorsun ya. Biraz o sıkıntı oluyor ama tuzlu şeylerde tuzu sonradan ekleyebiliyorsun. Ama şekerde hiçbir şey yapamıyorsun. Evet, bence oldu. Şimdi bunu fırına vereceğim. 160 derecede yaklaşık 25 dakika kadar pişecek. O sırada ben de muhallebisini hazırlayacağım. Muhallebiye geçiyorum. 1 litre süt kullanacağım. Açıkken dedim ondan kullanayım. Şimdi yarım litre de bundan ekleyeceğim. Yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı nişasta, şekerli vanilin ekliyorum. Şekerli vanilin ne ya? Vanilya. Muhallebiyi böyle güzel kıvamını alana kadar kaynatacağım. Gönül isterdi size evimden yeni eşyalarımla böyle aşırı sinematik bir yemek tarifi çekmek ama bir süre daha böyle idare edeceğiz artık. Muhallebim iyice koyulaştı. Şimdi bunun içine bir paket krem şanti ekleyeceğim. Ve şöyle güzelce karıştıracağım. Şimdi normalde bunu benim mikserle yapmam gerekiyordu. Daha böyle ipeksi bir kıvamda olabilmesi için ama maalesef gördüğünüz az evvel mikserim Allah'a emanet. Bugüne kadar yaptığım kol antrenmanlarının verdiği güce dayanarak bu şekilde çırpacağım. Şimdi bunun böyle birazcık harı gitsin. Bu sıcaklığı birazcık da haşhaş ekleyeceğim. Ama şimdi fırından şeyi çıkartma zamanı kekimizi. Kızarmış görünüyor kameradan ama o kadar da kızarmış değil yani. Olması gerektiği gibi şu an. Sıcakken şerbeti üzerine dökeceğim. Bu arada benim fırınım çabuk pişirdiği için yaklaşık 20 dakikada ben kapatmak zorunda kaldım. Normalde 30 dakika pişmesi gerekiyor. 20 dakika benim için yeterli oldu. Kekimiz sıcakken şerbetimizi üzerine döküyoruz. Bunu çektikten sonra birazdan üzerine muhallebisini ekleyeceğim. Evet, o ateş birazcık gitti. Normalde bu tarifin orijinalinde, yani Kıbrıs tatlısında haşhaş olayı yok ama biz sevdiğimiz için şöyle bakacağım, göz kararı ekleyeceğim. Karıştırayım bakayım bir yemek kaşığı nasıl olacak. Yani bir yarım kaşık daha ekleyebilirim. Mis gibi oldu, mis. Artık muhallebimizi yayma vakti geldi. Şöyle yine bir karıştırayım. Güzelce boşaltalım üstüne. Önce her yerine gelecek şekilde bir yayıyorum. Şimdi bunun üstüne bol bol Hindistan cevizi koyacağız. Aynı zamanda şöyle fıstık içi aldım. Bunun bir kısmına ezeceğim. Yani bayağı bol bol Hindistan cevizini döktüm.
Gerçekten mükemmel görünüyor şu anda. Şöyle telefonumla güzel ışıkta bir de çekeyim size. Bayağı güzel oldu. Kesmedim ama artık oraya gidince keseriz. Şimdi artık vakit geldi. Ben bunu güzelce folyoluyorum ve yola çıkıyoruz. O kadar kötü bir eyeliner çektim ki <laughs> acele edeceğim diye. Gerçekten çok kötü oldu. Maskelerin bana olan büyüklüğü peki. Ben kameramı aldım. Eşyalarımız da. Zaten yakın yani, köy dediğim çok uzak değil. Hemen yakına gideceğiz.
O manzaraları falan. Şaibeye uğraştırdın bizi.
Ya şöyle girmeseniz olmaz. Hiç sanattan hiç saygı yok sanata.
Yunus fotoğrafa bak. Fotoğraf çekiliyoruz. Gülümse oğlum biraz. Biraz geri git ana.
Sese odaklanın. Biz nereye yapacaktık aşkım evi? Nereye gidiyorsun? Gel.
Şu karşıdaki.
Şu mu?
Onun hemen arka tarafına ya. Onun hizasına.
Şu önüne, şuraya değil mi?
Ama tabii oradan gelip bakmak lazım. Çünkü asıl yer, düzlük olan yer alt taraf. Şu alt kısım.
Buraya böyle bir üçgen ev. Aşağısı dağ manzarası. Şu an işte çok görünmüyor telefondan.
Hiç sıfır gözükmüyor. Asıl manzara bu tarafta ve bu taraf.
Şöyle orman burası.
Böyle gidelim yukarı.
Yukarısı da orman. Evet, böyle bir balkondayım. Korkuyorum. Bizim köydeki bütün evleri artık betona çevirdiler. Köylük bir şey kalmadı aslında. Ay cebimde de kamera. <laughs> Ya o kadar çok detay var ki insan anı yaşayamıyor onları çekeceğim derken, ama bu sefer de yarın öbür gün çok güzel anı olarak kalıyor. Şey gibi eski müzeler olur ya, tarihi şeyler. Bunlar hep hiç oynamadı değil mi? Hep eski hali gibi.
Tabii canım.
İlk hali. İyi gidi. Biz şimdi seçemiyoruz hangi ahşap aynayı alsam, hangi şeyi alsam. Bak insanlar nelerle idare ediyorlarmış. Kazanlar, fırınlar. Artık ezan okunacak.
Değişik şeyler. Ne?
Şurada ne?
Hep değişik şeyler.
Evet. Keşke gırgırın tasması olsaydı, onu da getirirdik.
Ben söyledim sana
Şimdi şuraya gideceğiz. Burada da sporunu ihmal etmiyor. Kendine bir barfix alanı bulmuş. Çeksene barfix. Aa, hemen çeker. Sporla alakalı bir şey iste hemen yapar. Umarım. Kuş sesleri eşliğinde.
Güvenemiyorum ben.